Birleşik Krallığa ait ülkeler, yani İskoçya, Galler, Kuzey İrlanda ve İngiltere. Siz bir vize aldığınızda, vize başvurunuzda United Kingdom adına bir vize başvurusunda bulunuyorsunuz. En farklı gelen şey, buradaki insanlar biraz çılgınlar. Aynı bizdeki Trabzon gibi düşünebilirsiniz. Kuzeye gittikçe aslında İngilizler biraz daha farklılaşıyor diyebiliriz. Burada durakta bekledikçe bekleyeceğiz galiba. Ben biraz me- merkezde göstermek istiyordum böyle hazır giderken hep beraber sohbet arasında görelim de istiyorum. Şimdi, e, en farklı gelen şey, buradaki insanlar biraz çılgınlar. Aynı bizdeki Trabzon gibi düşünebilirsiniz. Bunların kafalarına koyduklarını şey yapamıyorsunuz ama birazcık da mazlum olduklarını söylemem lazım. Yani dil eğitimi için ben İngilizce öğrenmek istiyorum diyen öğrenciler için, e, Edinburgh da çok güzel bir tercih olacaktır. Çünkü buraya gelen insanlar hem çok cana yakın oluyorlar. Edinburgh'da inanılmaz turist de var. Açıkçası Londra'dan çok da bir farkı yok yani. Yani burada çok fazla da turist var. Ama İskoçlar inanılmaz böyle mazlum insanlar. Zamanında hani İngilizler birazcık da bunları şey yapmış, kötü davranmış <laughs> diyebilirim biraz. İngilizler az değiller. Ama, e, İskoçlar daha tatlı, sevecen, Türklere karşı inanılmaz sempatik olabiliyorlar. Tabii ek olarak şöyle bir şey de var. Şimdi ım, İskoçya'ya geldiğinizde siz İskoçları anlamaya da biliyorsunuz. Hani diyorlar ya bu İngiliz aksanı, İngiliz aksanı. Aa, o İngiliz aksanı değil, İskoç aksanı daha fena, İrlanda aksanı daha fena. Yani bunların dillerine çok ulaşabilmek biraz zor <laughs> diyebiliriz. E tabii hani, e, bu birazcık şeyle alakalı. Sizin dilden ne anlamak istediğiniz, dil denilince aklınıza ne geliyor ve siz ne hissetmek istiyorsunuz? Bununla da çok alakalı. Yani tutup da siz İngilizceyi işte, e, Türk aksanıyla öğrenmek istiyorsanız tabii ki öğrenebilirsiniz ama bu çok normal ve çok kolay bir şey değil diyebilirim açıkçası.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for